Günaydın, iyi günler, merhabalar. Nasılsınız?
Olur mu Hasan abi? İkinci sefer bu. İlk sefer değil.
İki sefer tabii.
Sizin için iyi.
Ankara'yı iki sefer.
Abi bayrak sallama bize.
Biliyorum.
Gördüğünüz gibi şu anda bekliyor.
Bir yanda bölünmüş yol, burada hızlı tren.
Evet.
Bu tarafta da bölünmüş yol mavi.
Bir tarafta da toprağın altında kara su.
Evet. Aynen.
Eski Ulaştırma Bakanımız Binali Bey'in bir biliyorsunuz sözü vardır. Kara tren gecikir, hızlı tren yetiştirir.
Şu anda elli kilometre gidiyoruz. on beş dakikada Emirköy vardı. on beş dakikada Emirköy gidiyoruz ha. Karaköy'deyiz. Hızlı tren ha. Adı hızlı. Geldi yavaş. otuza düştü. otuz birde Bilecik Garı'ndan çıktık. elli sekiz elli yediye vardık. yirmi altı dakika hemen hemen. Vallahi arabayla gelsem üç sefer geri giderdim.
Evet, değerli basın mensupları, öncelikle davetimize icabet edip katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum böyle güzel bir yaz sabahında. Ben e, sizin aracılığınızla bütün hemşerilerimizin, bütün milletimizin, bütün İslam aleminin Berat Kandili'ni de tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Buyurun.
Evet.
Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün bir Haziran, bir Haziran Bilecik istasyonumuzun tarifeli seferlere başladığı ilk gün olarak tarihe geçti. Bugün tabi Ramazan'ın habercisi olan Berat Kandili günü. Bu vesileyle ben de tüm hemşehrilerimin Berat Kandillerini tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah Ramazan'a ulaştırsın diyorum. Şimdi bugün itibariyle Bilecik'teki ilk seferle Bozüyük'ümüze hareket ederek bu heyecana ortak olmak istedik. Sizler de bizlere eşlik ettiniz. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz iki bin iki yılında iktidara gelen AK Parti yüksek hızlı tren projesini gerçekleştirme gayreti içerisine girdi. iki bin dört yılında İstanbul-Ankara hattının projelendirilmesiyle alakalı çalışmalara başladı. E, iki bin yedi yılının e, yirmi üç Nisan'ında Eskişehir-Ankara arasındaki hızlı trenimiz deneme seferlerine başladı ve iki bin dokuz yılının ilk aylarından itibaren de Eskişehir-Ankara arasında hızlı treni milletimiz istif-, milletimizin istifadesine sunmuş olduk. Daha sonraki süreçte biliyorsunuz hızlı trenimiz e, Konya hattı, Eskişehir-Konya hattı, Ankara-Konya hattı dolayısıyla e, işletmeye açılmış oldu. Onun akabinde de İstanbul hattının çalışmaları hızla devam ediyordu. Geçen sene e, Temmuz ayı itibariyle de e, Ankara İstanbul seferlerine Pendik'e kadar başlamış olduk. Bilecik istasyonumuz bu süreç içerisinde gerek çevresel koşulları açısından gerekse inşaatının e, yapılamamasından, yani tamamlanamamış olmasından kaynaklı seferlere e, hızlı trene ev sahipliği yapamıyordu. Ama ta ilk günden beri de e, bizim Bozüyük istasyonumuz gerek Ankara hattı gerek İstanbul hattında yolcularımıza hizmet etmeye başlamıştı. Bizim e, AK Parti iktidarları olarak önümüzdeki dönemle de alakalı Türkiye'nin e, hızlı tren projesinde projeleri çok ciddi projeler. iki bin yirmi üç hedefimizde de Türkiye nüfusunun yüzde yetmişe yakın e, oranını aynı zamanda da Türkiye'nin birçok vilayetine hızlı treni ulaştırmayı düşünüyoruz. Bu konuda hükümet programımızın içerisinde de kırk beş milyar dolarlık sadece hızlı tren yatırımları iki bin yirmi üç yılına kadar yapılmış olacak.
Şimdi şu anda e, yaklaşık olarak bin dört yüz kilometre hızlı tren hattımız var. E, günlük olarak da on beş bin yolcusunu Ankara, İstanbul, Ankara, e, Konya, Konya, İstanbul, Eskişehir, Bilecik, Bozüyük bu hatlara taşımış oluyor. Bunun da e, günlük karşılığı on beş bin. Bugüne kadar da toplamda da yirmi milyondan fazla hızlı trenimiz yolcu taşımış durumda. Şimdi sefer sayılarıyla ilgili malumunuz daha önce iki tane e, Ankara, işte iki, e, iki seferimiz Bozüyük istasyonumuzda duruyordu. Bunun e, sebebi tabii buradaki arz talep dengelerinin oluşmasıyla alakalıydı. Şimdi Bilecik istasyonumuzun açılmasıyla günde sekiz sefer e, Bilecik ve Bozüyük'te durmuş oluyor. Bunların işte iki tanesi Konya hattından, iki tanesi Ankara İstanbul, Konya İstanbul hattından, e, geri kalanı da işte biliyorsunuz İstanbul üzerinden tekrar Ankara'ya dönüşler. Şimdi e, önümüzdeki süreçte de artan yolcu talebini karşılama adına bu konuda ciddi anlamda milletimiz hızlı trenleri sevdi. Konforlu bir yolculuk yapıyor. Bunun için de yüz altı tane tren seti e, siparişimiz var. Bununla ilgili bunları tedarik çalışmalarımız var, ihalelerimiz var. Biz artık yüksek hızlı trende de millileşmeyi e, hedefledik. Bu yüz altı tane projemiz olan tren setinin e, yirmi tanesini ithal etmek suretiyle yetmiş tanesini de yüzde elli biri e, yerli katkı olmak üzere geri kalanlarının da tamamının hepsinin yerli e, üretim olarak yapılmasını e, hedefledik. Bu noktada da çalışıyoruz. Bu tren e, setlerinin sayısı arttıkça da hem sefer sayılarımız artacak hem de e, bu konuda fazla yolcu taşımış olacağız. Bu arada bizim bu sefer sayılarıyla ilgili tabii daha şeyler e, önceki gün duyurular yapılıp sefer saatlerimiz e, bilhassa Bilecikli hemşehrilerimize duyurulmasıyla birlikte bu seferlerin yeterli olup olmadığı vesaire bir takım sosyal medya üzerinden de basındaki yorumlardan da böyle bir polemik başlamış görünüyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Biz devleti bu tür işletmeleri, bu tür araçları özel sektör gibi yönetmeye çalışıyoruz. Arz talep dengesi neyse buna çözüm üreteceğiz. Ne vagonları boş yolcuyla e, seyahat ettirmeyi ne de bunun yanında milletimizin burada bir talebi varsa onu geri çevirmeyi. Böyle bir şeyimiz olmaz. Sonuçta arz talep dengesi noktasında e, sistemi oturtmuş olacağız. Ben tekrar katılımlarınız için e, hepinize teşekkür ediyorum. Bugün başlayan tarifeli Bilecik seferlerimizin tüm Bilecikli hemşehrilerimize, Bozüyüklü hemşehrilerimize e, hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, <clears throat> çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, böyle güzel bir günde böyle bir program vesilesiyle bizlere iştirak ettiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bugün malum Berat Kandili, Berat Kandilimizi tüm Bilecikli hemşehrilerimin ve tüm İslam aleminin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bugün bizim Bilecik'imiz açısından tarihi bir gün diye sözlerime başlıyorum. Biliyorsunuz milletimizin kurmuş olduğu partimiz iktidara geldiği günden bu zamana kadar önüne koymuş olduğu hedefleri bir bir gerçekleşiyor, gerçekleştiriyor. Öncelikle yarım kalan projeler dedik. Daha sonra önümüze koyduğumuz projeleri bir bir hayata geçirdik. Hayal bile edilemeyecek denilen şeyleri bir şekilde milletimizin sunumuna sunduk, kullanımına sunduk ve sunmaya devam ediyoruz. Öncelikle en önemli ulaşım noktasından açısından bakarsak en önemli problemimiz karayollarıydı. Karayollarında bu zamana kadar yapmış olduğumuz işte Cumhuriyet tarihinde altı bin kilometre, biz aşağı yukarı on dokuz bin kilometreye ulaştık. Karayollarında koymuş olduğumuz hedefleri egale ettikten sonra demir yollarına ağırlık vererek hızlı bir çalışma başlattık biliyorsunuz. E, Bilecik'te de e, gerçekten bizim bu e, Eskişehir'le İstanbul arasındaki hatta yapılan çalışmaları sizler de müşahede ettiniz. Ben de il başkanlığı görevim süresinde biliyorsunuz o günün Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım her ay Bilecik'e gelerek bir şekilde takip etti ve hayata geçirilmesi noktasında yoğun bir çaba sarf etti. E, Bilecik coğrafyası gerçekten zor bir coğrafya biliyorsunuz. E, gerek bölünmüş yol çalışmalarında önümüze bu coğrafyada engeller çıktı. Özellikle Karaköy rampalarında. Bildiğiniz gibi demir yolları çalışmasında da bir tünel göçüğü oldu. Bundan dolayı hizmet bir müddet aksadı. Şu anda da bir bypass, az önce de geçtik biliyorsunuz. Bypass hattından geçtik. İnşallah diğer hat devreye girdiği zaman buradaki trenin hızı aşağı yukarı iki yüz elli iki yüz altmış kilometreye ulaşacak nasip olursa inşallah. Dedik önümüze koyduğumuz hedefleri gerçekleştirdik. Bundan sonraki hedefler az önce vekilimin de dediği gibi bu alanlarda kullanılan araçları, vagonları, hızlı trenleri üretmek. Bunlar bu şekilde üretilecek. Önümüze koymuş olduğumuz hedeflerden biri de biliyorsunuz milli uçağımızı üretmek. Şu anda tankımızı, helikopterimizi inşallah üretiyoruz, silahımızı üretiyoruz. Bilecik e, olarak da inşallah e, biz havaalanı olarak Yenişehir Havaalanı'nı kullanmaktayız. Bugün bize Yenişehir Bilecik'te e, hızlı trene binmek nasip oldu. İnşallah kısa zamanda da istikrar ve kalkınma, büyüme devam ettiği sürece İnşallah sizlerle birlikte havaalanından da bilet alıp bir şekilde uçmak bize nasip olur diyorum Bilecik olarak. Birileri tabii e, hayal bile edemezdi. Biz gerçekleştirdik. Eskiden bakanın biri demişti bu denizin üzerine havaalanı yapılmaz, yapılır tartışmasında bunu benim torunlarım bile göremez demişti. Türkiye gördü bunları. Oluyormuş demek ki yaptığınız zaman. Şu anda dünyanın üçüncü havaalanı, denizin üzerinde havaalanı Karadeniz'de açıldı biliyorsunuz. Ben de bizzat yaşamış olduğum bir anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum.
doksan sekiz yılındaydı. Avrupa seyahatimde aşağı yukarı yirmi beş günlük bir seyahatim olmuştu oraya. beş tane ülkeye hızlı trenle seyahat etmiştim. O zaman çok özenmiştim, demiştim bunlar acaba ülkemizde olur mu? Ama gerçekten oluyormuş. Yeter ki milli iradenin seçtiği, milletin hükümeti olan hükümetler iktidara gelsin. Bizim tabii bu ülke için hayallerimiz, hedeflerimiz, projelerimiz çok arkadaşlar. Önümüze koyduklarımız da belli zaten. yirmi üç, elli üç, yetmiş bir, bunları her zaman sizlerle paylaşıyoruz. Bunlar her geçen gün hayata geçiyor ve geçmeye de devam edecek. Yeter ki milletimizin bize güveni, itibarı devam etsin. Buradaki şu e, yapılan hizmetlerden dolayı tabii birileri mutlaka rahatsız oluyor. Biz yaptıkça, biz milletin gönlünü aldıkça, desteğini aldıkça, bizim desteğimiz artarak devam ettikçe birileri iktidara gelememe, birileri e, siyasi şeyde değer veyahut da oy kaybetme endişesiyle özellikle bu son seçimde biliyorsunuz bir karalama kampanyası başlatıldı. Bir de boş vaatler siyaseti. Bu seçimin en önemli şeyi budur. Neticede bir şey olamayacaklarını anlayana bol keseden atıp duruyorlar. Bunlar bol keseden atmayla olmuyor değerli arkadaşlar. Sosyal devleti anlayışı nedir? Sosyal devlet anlayışı milletin fakirine, fukarasına, garibine, gurabasına sahip çıkmadır. Milliyetçilik nedir? İşte milliyetçilik e, yol yapmaktır. Memlekette paranın değerini arttırmaktır. Türk vatandaşlığının değerini arttırmaktır. Memleketi çelik ağlarla örmektir. Biliyorsunuz Atatürk'ün koymuş olduğu hedeflerden birisi ülkemizi demir ağlarla örmek. İşte demir ağlarla örülüyor, örülmeye de devam ediyor. Onlar Atatürk üzerinden, Cumhuriyet üzerinden, bayrak üzerinden, milliyetçilik üzerinden siyaset yapmakla olmuyor bu işler, icraat yapmakla oluyor. Vatandaşımız kimin attığını, kimin boş hayaller ve boş vaatler verdiğini çok iyi görüyor. Artık kandırma üzerine, çamur atma üzerine siyaset bu ülkede inşallah tutmayacak. Tutmayacağını da önümüzdeki seçimlerde haftaya inşallah hep birlikte göreceğiz. Bizim niyetimiz belli, amacımız, gayemiz belli. Biz yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Çünkü biz diyoruz ki biz ne vesayetçilerin, ne elitlerin, ne memlekette kendisini milletten üstün görenlerin değil de gücünü halktan alan, milletten alan bir anlayışın iktidarıyız ve o şekilde kurulan bir partiyiz. Biz milli iradeyi arkamıza aldığımız sürece, biz her şeyin sandıkta olduğunu inandığımız bu şekilde yolumuza devam ettiğimiz sürece inşallah her geçen gün bu hizmetler de devam edecek. Allah nasip ederse bizim iktidarımız da bir şekilde devam edecek. Onlar konuşur, AK Parti yapar. İşte gerçek burada. Onlar hakikaten konuşuyor, AK Parti de yapıyor. Artık onların eski Türkiye'deki siyaset anlayışıyla siyaset yapma tarzlarına milletimiz de tevessül, tevessül etmiyor. Onlar o şekilde anlayışlarına devam etsinler. Biz de işimize devam edelim. Bu ülke insanına çok fazla hizmet vermemiz gerekiyor. Çünkü kaybedilmiş olan çok yıllar var. Her alanda eğitimden tutun da ulaşıma kadar, ekonominin düzelmesine kadar birçok alanda kayıplarımız var. Önümüze koyduğumuz hedef belli bizim. Kişi başına milli gelirin yirmi beş bin dolar olduğu, Uçak biletlerinin otobüs parası oldu. Bu ülkede her alanda denizin altından, üstünden, işte denizin üzerinde biliyorsunuz havaalanından hızlı trenlere kadar her şey yapılmaya inşallah devam edecek. Türkiye bulunduğu bölgede bir istikrar abidesidir, bir parlayan yıldızdır. Hep birlikte geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Ben her zaman söylediğim gibi bugün dünden çok iyi, yarın çocuklarımız, öbür günde torunlarımız için her geçen gün her şey bundan daha iyi olacak. Hep birlikte beraberlik içerisinde bu şekilde milli iradeye sahip çıktığımız sürece böyle olacak diyorum. Bizleri gelip de dinlediğiniz, bizim seyahatimize katıldığınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Bu hizmet inşallah Bilecik ilimizde yaşayan iki yüz sekiz bin değerli vatandaşımıza hayırlı olur diyorum. Burası Türkiye'nin kavşak noktalarından biridir. E, bu hizmet inşallah ilimizi kalkındırma anlamında da büyük katkılar sağlayacak diyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hayır.
Ramazan Bey, <clears throat> dediniz ki sonuçta yirmi altı dakikada Bilecik, Bozüyük'ten, şey, Bilecik'ten Bozüyük'e geldik de.
Evet, evet.
Bypass yolu kullandık dediniz. Diğer yol hangi hattan yapılıyor ve ne zaman yapılacak? Yani ne zaman Bilecik'ten Bozüyük'e tren hızlanacak? Sonuçta bir elli ile otuza falan geldi. Yani bu ne zaman hızlanacak?
Şimdi e, bu tabi az önce de belirtmeye çalıştım. Bölünmüş yolda da aynı şeyi yaşadık biliyorsunuz. E, tünellerin açılma esnasında da bu hızlı trenin burada çökme oldu ve makine, e, tünel açma makinesi biliyorsunuz toprağın altında kaldı. Zaman olarak kesin bir bilgiye sahip değilim. Fakat şu anda bizim aşağı yukarı e, şeyden başlayan e, Küplü'yü geçince oradan başlayan bypass hattı Kızıldamlar yol ayrımından, hatta otuz üç metrelik viyadüklerle geçtik ya, oradan itibaren bir bypass hattına girdik.
Kızıldamlar yol ayrımında.
Biliyorsunuz bu Karaköy'ün çıkışında da, Demirköy'ün çıkışında da bypass hattından çıkmış olduk pazar yerinin orada. O aradaki yol çalışmaları, tünel çalışmaları devam ediyor. Bittiği zaman buradaki trenimiz normal hızına ulaşacak.